La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur. Emrini duyduk. Sana geldik, sana yöneldik. Mülk senindir. Bizler de sana aitiz. Hamd sana olur, şükür ancak sana olur. Senin eşin benzerin yoktur Allah'ım. Buyur Allah'ım, emret, sana geliyoruz. Kabe-i Muazzama'ya girerken Kabe'yi ilk gördüğünüzde yapacağınız dualar şu ana kadar yapmış olduğunuz bütün dualardan daha makbul, daha kuvvetli, daha tesirli. Bunu unutmayın. yüz diyor ki yüz yirmi rahmet iner diyor hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Kabe'ye. yüz yirmi rahmet iniyor. O rahmetlerden diyor altmışını Cenab-ı Allah Kabe-i Muazzama'da diyor tavaf edenlere verir diyor. kırkını diyor Kabe-i Muazzama'da namaz kılana verir diyor. yirmisini de diyor sadece Kabe böyle seyredene verir diyor. Biz inşallah bu ümrede tavafta namaz da var, Kur'an okuma da var, seyretme de var, tavaf hepsi içinde var. İnşallah o yüz yirmi rahmetin hepsini alacağız inşallah.
Ee, soru var. Arkadan soruyorlar ki e, bu ilk gidenler için mi geçer?